Hamburger'den herkese merhaba, ben Ataberk. Bugün Mount & Blade Warband'in son bölümündeyiz. Bir daha Mount & Blade Warband çekmeyeceğim çünkü gerçekten sıkıldım artık Mount & Blade Warband'den. Tamam yani güzel senaryosu falan her şeyi çok iyi bir oyun ama devamlı aynı şeyleri yapıyorsun. Yok görev işte, kadın bul, manita bul, işte evlen. Daha doğrusu gerçi ben evlenemedim de. Yani devamlı aynı şeyler, yapacağın şeyler belli yani, hiçbir aksiyon yok. O yüzden seriyi bırakmaya karar verdim. Şimdi daha önce hiç yapmadığım bir şey yapacağım. Kamp diyeceğim. Bir işe giriş diyeceğim. Maceralıktan emekli ol diyeceğim. Bakalım ne olacak. 147 günlük maceradan sonra 17. seviyede emekli oldum. Sahip olduğun yerleşimler yok. Dost yerleşimler yok. Düşman yerleşimler eksi 8, dost lordlar artı 10, düşman lordlar eksi 10. Zor okuyorum. Galibiyetler 60, 60 diyor. 130 diyor, neyse anlamadım. Mağlubiyetler yok. Tamamlanan görevler 21. Bulunan yoldaşlar 4. Kaybedilen yoldaşlar 2. Toplam puan 33. Emekliliğe devam et. Karar verildi ve maceracı hayatını bir yana bırakıp yerleşmeye azmettin. Silahlarını ve zırhını satıyorsun. Tüm paranı topluyorsun ve gün batımına doğru sürüyorsun. Ve bu seriden de kısa bir seri oldu. Tatsız bir, yani son tatsız bir seri oldu. Belki devam etmeliydim ama inanın ben sıkıldım ve yaparken eğlenmediğim bir işte sizin de eğleneceğinizi ve seveceğinizi düşünmedim. Bu yüzden kendinize iyi bakın. Bir dahaki, yani başka bölümleri Mount & Blade Warband hariç diğer bölümleri izleyin yani. Diğer serileri daha doğrusu, ama artık Mount & Blade Warband devri Hamburger'de kapandı. Kendinize iyi bakın.